Alemleri parmağına dolasan, yeri göğü servetinle belesen, kalbur olup dünyaları elesen, gönlümdeki gibi yar bulamazsın. Sevdaların külhan olsa, har olsa, yanardağın volkan olsa, nar olsa, yangınların cehennemden zor olsa, gönlümdeki gibi kor bulamazsın. Yağsan vadilere dağlar aşırsan, dolsan derelere çaylar taşırsan, varsan zirvelere çığlar düşürsen, gönlümdeki gibi kar bulamazsın. Arşınlasan nice bitmez yolları, arayıp da sorsan diyar illeri, karış karış gezsen gurbet elleri, gönlümdeki gibi yer bulamazsın. Lokman olsan bulamazsın çaremi, çekerim dermansız derde veremi, gözüm görmez Mecnun ile Kerem'i, gönlümdeki gibi sır bulamazsın, bulamazsın.